En son Şampiyonlar Ligi'ne katıldığında sene 2008-2009 SemihŞentürk. Senin attığın değil mi? Partizan'a attığın golle Şampiyonlar Ligi'ne kalmıştı Fenerbahçe.
Partizan golü, evet.
Ne büyük hasret. Kaç sene geçmiş aradan.
Çok, çok oldu ya. 17. sezon. 2008-2009.
Evet.
Aragones zamanı. Onun da bende bir hikayesi var. Anlatayım onu da. Şimdi Partizan'la son maç abi.
Severiz hikayeleri, anlat.
Aynı böyle playoff maçı. Dışarıda 2-2 kaldık. Evimizde de rövanş maçı var. Ben de bir gün iki gün önceden idmanda sakatlandım. Üst adalem yırtık. Kadroda yokum. Maçta oynayamayacağım. Evde kaldım yani tesiste kalmadım. Evde kaldım. Sabah tedaviye geleceğim. Tedavi oldum. Fitness'ta üst çalışıyordum.
Tekrar gideceksin.
Çalışmam gerekiyor antrenman. Tam çalışırken başkan geldi ve yönetim kurulu. Aziz Başkan. Sen ne yapıyorsun burada dedi. Çalışıyorum başkanım. Sen maçta yok musun? Yokum. Nasıl yoksun dedi. Yırtık var ayağımda dedim. Grade 2 yani böyle 2-3 hafta oynayamayacağım dedim. Nasıl dedi, olur mu öyle dedi. Şampiyonlar Ligi maçı var dedi. Çok önemli dedi. Gruplara kalmamız lazım dedi. Doktoru çağırın bana dedi. Doktor geldi. Ne var dedi. Başkanım dedi. Grade 2 var dedi. Nasıl dedi ya? Oynamayacak mı yani şimdi? Masörü çağırın dedi. Masöre dedi ki yap bakayım şuna bandaj dedi. Şeydeyiz ha. Kondisyon, spor salonundayız. Takım da dışarıda ter idmanı gibi değil de böyle yürüyüş mürüyüş yapıyor. Stretching yapacak.
Hı hı.
Masör bana bir bandaj yaptı. Çiğdem yani bildiğin alçı yaptı yani. İndik, yöneticiler başkan önde. Ben önde, onlar arkamdan geliyor. Başkan dedi koş bakayım dedi.
<laughs>
<laughs> Bir 20 metre koştum. Batıyor, ayağımı batıyor. Nasıl dedi ayağın? Ben şimdi <laughs> bir şey diyemem. İyi başkanım dedim. Tamam dedi, hocayı çağırın dedi. Hocayı çağırdılar. Ben kadroya girdim. Bak bunu da hiçbir yerde anlatmamışımdır.
Aa, çok ilginç.
Sonra maç kadrosuna giriyorum abi. Tesiste kalmamama rağmen. Kadroya giriyorum ve ilk 11 oynuyorum.
İlk 11.
İlk 11 çıkıyorum.
Ha.
60'larda 70'lerde değiştim ama galibiyeti getiren arka direkte Uğur Boral ortalamıştı. Ben kafayla gol attım. 2-1 kazandık. Gruplara kaldık. Ta ki bugüne kadar.